Beyoğlu sülalesinden değil değil mi?
Bunlar Erdemliler.
Erdemliler.
Yerli ve milli.
Hadi. Oradan doğru al komple. Talimat hadi.
Çok neşeliydi. Kuşburnuna mı yaslanmışız? Reçeli var mı bunun reçeli?
Genciken yapıyorlar.
Neresine baksanız bir tarih kokuyor. Mutlaka bir kültürel ortam söz konusu. Şehrimizin doğusu ayrı bir güzel, batısı ayrı bir güzel. Sadece bu Yeşilhisar bölgemizi göz önüne alsak inanın anlata anlata bitiremezsiniz. Emeğe geçenlere ben teşekkür ediyorum. Bu bölgede yapılan kazılarda Büyükşehirimizin, valimizin talimatlarıyla yapmış olduğu güzel e, ürünler ortaya çıktı. Onu paylaşıyoruz. Koramaz Vadisi diye bir vadimiz var. Bu vadimizde de yeraltı şehirleriyle ünlü. En uzun yeraltı şehirlerinden e, birisi olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Mimar Sinan'ımızın doğduğu Ağırnas kasabamız var. Ağırnas'ımızda yine yeraltı şehirleri, doğal güzellikleri, e, bu yönleriyle Koramaz Vadisi kendisinden söz ettirirken Kayseri'mizin merkezi ayrı bir güzel. En az beş altı tane medeniyetin izlerini görürüz. Bunlar bizim için çok büyük kazanım. Gerdanlık gibi şehrimizin göbeğindeki kalemiz söz konusu. Orada Zeynel Abidin Türbesi ya da devamında Hunat Külliyesi ya da devamında Seyyid Burhanettin Hazretleri ya da devamında Han Camii. Yine o bölgede devam ettiğimizde e, değişik hamamlar e, ya da e, değişik medrese kalıntıları, tarihi camiler, eserler ve Kayseri Lisemizin Milli Mücadele Müzesi olarak şu anda bizim değerlendirdiğimiz Taş Mektep'in hemen karşısında yine bir kilise. Orayı da restore ettik. Kütüphaneye dönüştürdük fonksiyon olarak. Gençlerimiz şu anda her gün orada doluyor, taşıyor. Çayı, çorbası da bedava arzu edenlere, internet ücretsiz, gençlerimize fırsat veriyoruz. Biblo gibi Mimar Sinan'ımızın eseri olan Kurşunlu Camii, Gevher Nesibe Sultan'ın ismini taşıyan Şifahane, Roma Mezarı. Hemen yanı başında Sahabiye Medresesi var. Doğusuna doğru gittiğimizde şehrimizin hemen girişinde çifte kümbetler, Kültepe, Kaniş, Karum.
Muhteşem bir şey yapıyor ya, anlatmıyor işte. Ben anlamıyorum.
Sivas yolu üzerinde üç bin beş yüz metrekare büyüklüğünde Oyma Yeraltı Müzesi.
Muhteşem bir şey yapıyorlar arkadaşlar.
Yeraltı Müzesi bitti.
İçerisinde altyapısı tamam, eserlerinin sergileneceği projelendirme çalışmaları sürüyor. Bizim bu müzemiz kendisinden söz ettirecek olan dünyada önemli çalışma.
Ki bu şehirde yetişenler Türkiye'ye değer katıyor. Ürettiği ürünlerin katma değeri, ihracata katkısıyla bu şehir tanıtılmayı fazlasıyla hak ediyor. O yüzden bugünü bir milat kabul edersek, bugünden itibaren hepimiz hem sosyal medyada hem hayatın her alanında Kayseri dediğimiz zaman akan suların durduğu bir döneme girmeliyiz. Belki Büyükşehir Belediye Başkanımız nezaketinden kendi yaptıklarını çok anlatmadı. Ama ben söyleyeyim. Sadece yaptıkları yeraltı müzesi ben gördüm. Ya bir şehir kurmuşlar oraya. E, millet bahçesi arkadaşlar. Böyle bir millet bahçesi var mı Kayseri'nin ortasında? Kültepe Kanüş, Karuma, Asur Mahallesi yapıyorlar, bitti.
Büyükşehir Belediye Başkanıma, ilçe kaymakamıma, ilçe belediye başkanıma ve İl Kültür Müdürüm Şükrü Bey'e çok şey borçlu. Sizleri her zaman minnetle anacağız, unutmayacağız. Başta bunu söylemek isterim. Yeşilhisar'a bağlı otuz beş tane mahalle vardı. Bunun yirmi bir tanesi kırsal mahalle, on dört tanesi de ilçede merkezdi. Erdemli'yi sadece bu, e, otuz beş mahalle bilirdi. Ama şu anda Sayın Valimizin, Büyükşehir Belediye'mizin, e, katkılarıyla samimi söylüyorum, hafta sonları burası dolup taşmaktadır.